Merhabalar arkadaşlar. Bugün hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kızım için alışveriş yapmaya geldik. Uzun zamandır bir şeyler istiyordu ve yeni açılan alışveriş yerine geldik. Kızımın yanında evet arkadaşlar merhabalar. Bugün inçliyim alışveriş yerine getirdim annemi. Evet, şimdi bakalım sadece ikimize onun istediği şeyleri alacağım. <clears throat> Tabii pahalı derse kızım maaşımı alınca olabilir. Çünkü de arkadaşlar maaşımı yeni aldım ama yani belki yetmeyebilir. O yüzden yani tasarruf kullanmalıyız. Girelim. Tamam. <laughs> Merhabalar. Merhabalar, iyi günler. Geçebilirsiniz. İçerimde size yardımcı olacak asistanımız var. Aa, çok güzelmiş. Kızım ilk başta buralardan bir şey bakalım mı? Bakalım anne. Kızım sen uzun zamandır yastık istiyordun. Böyle bir tane zarlı bir yastık istiyordun ya. <clears throat> O burada var mı acaba zarlı yastık? Evet. En üstte yeşil renkte. Kızım bak varmış. Bununla hem arkadaşınla oyun oynayabilirsin. Evet anne. Alalım mı? Kızım ilk başta bir alışveriş sepeti getir bakalım. Tamam bakalım. Alabilirsin anneciğim. Hoppa. Başka bir şey istiyor musun? Kalemliğe bakayım. Arkadaşlar özür dileriz, bir aksilik oldu. Evet şimdi ne yapalım? Ne yapalım diyorum ya. Ne yapacaksın kızım ya? Anne şunun yerine koyamıyorum ya. Ben sana halledeyim. Siz kendinize bakın yani. Tamam kızım ne istiyorsun? Anne ben bir de karpuzu yok. Gidi karpuz. Evet. Karpuzu en sevdiğim meyve oldu. Şimdi bunu alayım. Aa anne arkada bak neler var. Bu ne? Böyle lamba gibi var rokoko. Da renk değiştirerek fırlıyor. Nasıl? En güzel kobişliymiş. Anne ben kobişliyi almak istiyorum. Al kızım. Şey, arkanızdan lamba bakabilir miyiz? Tabii ki de. Al kızım bak bu lamba olur. Yine çalışma masası alacağız sana da. Annem benim yerim yok. Kızım ben ayarlayacağım onu. Süs istiyor musun aksesuar? Kurbişli aksesuar. Ay bunu aldım. Tamam ben şunu geri koyayım. Kızım ben tutayım. Merhabalar, nasıl yardımcı olabilirim? Şey, burası yatak galiba değil mi? Kızım yatak istiyor da uzun zamandır. Evet de ben şunu şuraya koyabilir miyim? Evet. Evet de koyabilirsiniz. Gel kızım anneciğim. <coughs> Arkadaşlar. Şimdi yataklara bakabilir miyiz acaba? Tabii ki de geçiniz. Senin yatağa. Yatak bölümü burada bitiyor. Raf bölümüne geçiyorsunuz. <coughs> Ay çok öksürüyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Sizce hangi yatağı alalım kızım? Sence hangi yatak daha çok ben? Hani hepsi birbirinden güzel cidden bu arada arkadaşlar. Hepsi birbirinden güzel. Yatarak ne kadar rahat olduğunu bakabilirsiniz. Ama tabii dağıtmadan örtüleri falan oturarak da. Tamam. Anne. Ha, tamam. Teşekkürler yani. Kızım bak ne diye dağıtma diye sakın dağıtma. Şu biraz uykucu gözüküyor. Evet ben de sevmedim kızım bunu. Ama Kuromi'yi sevdiğim karakter. Yani kızım ne yapabilirim ben? Düzgün bir şey seçer misin? Bak karakterler var. Hello Kitty de çok rahat, güzel görünüyor. Kızım artık sen büyüdün. Bence böyle şeylere ihtiyacın yok kızım. Zaten baban da böyle şeyler almana izin vermiyor. Karakterli falan. Bu da rahatmış. Bu da rahatmış. Bak kızım bunun altında bir şeyler de var. Bir şeyler koyabilirsin burada. Anne ben bu yatağı istiyorum. Bir yatağı mı istiyorsun? Evet. Onun fiyatı kaç acaba? 19.000. Oo, birazcık pahalıymış ama tamam alalım. Ben şunlardan biraz daha çok. Yes. Anne nasıl alacağız? Eve mi götüreceğiz? Biz nasıl götürelim? Kızım şöyle yapacağız. Nasıl yapacağız? Gerçekten. Ha. Size kargo olarak biz sonra getiririz. Bunu ayıralım. Bunu böyle bantlayayım. Ayırdık bunu. Yani bunu kimseye vermeyiz. Şuraya yazayım. Tamam yazdım. Adınız nedir? Hayır tabii ki de Elif. Tamam. Soyadınız Ağaçöken Elif Ağaçöken. Tamam. 4 numaralı yatak satılacak. Satıldı. Parayı şimdi vereceğim. Yani evinize getirince verebilirsiniz. Tamam teşekkürler. Anlayışınız için. Kızım bak burası raf yeriymiş anneciğim. Anne yatağın uyumlu olması için ne alsam? Şöyle güzel mi kızım? Çok yüksek ama sana göre. Yapabilir misin ki? Daha doğrusu rahatça. <clears throat> Ben bu masayı da istiyorum. Tamam. Elif Ağaçdöken. 3 numaralı Hello Kitty masayı da aldı. Tamam. Ya anneciğim artık bahçe mobilyalarına bakalım.
Evet anne bakalım kızım artık kucağıma çıkma. Aa bak kızım ne kadar güzel. Anne ama bizim bahçemiz böyle büyük değil ki. Evet cidden. Havuz. Terminal salıncak ve mangallık. Ay çok güzelmiş ama ben çok beğendim. Bak anne nereye çıktım. Kızım yine anneciğim gel. Kızım bak böyle bizim eşyalarımızı yırtarsın falan sonra. Yuuu, anne çok eğlenceli ya. Ben eğlenceli. Ne zıplayayım mı? Kızım ben de zıplayacağım. Bekle. Beraber zıplayalım. Evet beraber zıplayabiliriz. Evet beraber zıpladık sonunda arkadaşlar. Wow! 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 Çok eğlenceliymiş ama inmemiz lazım anneciğim. Biraz kısılacak kısalayım. Arkadaşlar burası burada eğlenmek için geldik resmen. Hakikaten. Sallanamıyorum bantlıymış. Ay. Bir şey diyeceğim, ikinci kat var mı? Var tabii ki de ikinci katı da geçebilirsiniz. Ben üstüne geleyim. Ay, merdivenle mi çıkacağız? Yok, asansörümüz var. Bu da sizin de eşya almak isterseniz onu da yanınıza götürün. Sevgili bize tam önden çıktık. Başka bir tarafa geçelim. Aa, burası ne bölümü? Makyaj bölümü. Aa, şu masayı alabiliyor muyuz? Evet ama. Evet tabii ki de. Ben alacağım. Makyaj malzemelerinin güzelliğine bak. Ay, çok güzeller. Ben de var mı ki? Şundan bende yok. Bir tane şundan alacağım. Şöyle çantamı getireyim. Ya deneyebiliyor muyuz ki yüzümüze? Evet tabii ki de. Aa, aynen şöyle. Tamam. Ay çok güzelmiş. Deneyebiliyoruz. Ben de şu açı daha iyi olur. Birden de şunu alırsak tamam. Şunun içinde var. Aa, makyaj killeri falan var. Bunu alayım. Bir de maske alayım. Şöyle kil. Tamam ben bunları aldım buradan. Aa, bunu koymamışım. Tamam kızım sen kucağımda durmasan mı anneciğim? Anneciğim kucağıma gelme bak. Aa, burası ne köşesi? Halı köşesi. Aa, çok güzelmiş halı köşesi. Anne bak bu tarafta da var. Anne. Ay yumuşacıklar hepsi de. Ay, çok güzelmiş. Anne kızım odada bir halı istediğin var mı? Var anne. Nasıl istiyorsun bakalım küçük prenses? Prenses ne halısı istiyorsun bakalım? İstediğin halıyı zaten ayağında bas böyle yumuşaklığının ortaya üzerinde. <laughs> O kadar da bakma değil mi neyse. <laughs> Evet şimdi. Evet şimdi. Şimdi ne olacak evet. Anne ben hangisini seçeyim? Şu taraftan seçeceğim ben.
Ben ne seçmiştim? Ya ayı yok mu ya? Ayıyı. Ayıyı. Şu patiğin ayıyı getirsenize. Hemen bir dakika, hemen getireyim. Bu ayıyı mı istemişsiniz de bana vardı da. Evet anne. Hem yatağımda da uyumlu bu olsun bu. Tamam. Neydi soy isminiz ve adınız? Elif Ağaç Dokan, Elif Ağaç Dokan. Ayılı halıyı da aldı. Tabii. Bekleyin. Kaç çalı bir, iki, üç, dört. Beşinci halı. Hah, tamam. Nasıl oluyorum hepsini getireceğiz de. Anne ışık, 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 ışık. Kızım dur bir Allah'ın aşkına ya. Tövbe estağfurullah. La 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 la. Işık arası anne. Ben ışık istemiyorum ya. Kızım tamam. Perde. Senin odana perde gerek yok bence. Zaten cam yok senin odanda. Evet anne, perde yok. Yani zaten birazcık da ben çok beğenmedim. Tamam kızım, artık bence gidebiliriz. Çok teşekkürler bize yardımcı olduğunuz için. Alt kata inip ödeyelim anneciğim. Çok teşekkürler. Rica ederim, ne demek. Bunları biz size bugün veya yarın getiririz. Tamam. Arkadaşlar sizce yerleştirdiğim de video olsun mu? Geldiği ve yerleştirdiğim videolarda olsun mu sizce? Ne dersiniz arkadaşlar? Diğer yataklarımız aklıma gelsin mi sizce? Yenileri. Bence gelsin. Evet bence de. Bence de anne. O zaman arkadaşlar yorumlara yazın. Gelsin mi gelmesin mi? Ben belki bugün çekebilirim. Çünkü bugün gelebilir. Hızlıca gelebilir bugün. Evet. Tamam. O yüzden bir gün video geliyor arkadaşlar. İlk başta ödemem lazım tabii ki de. Ben burada bekleyeyim. Alayım kızım. Gel aşağı inelim. Hadi arkadaşlar şimdi ödemeye geldik. Merhabalar, ödemeye gelmiştik de. Evet hemen geçireyim. Al makyaj malzemelerini. Sonra bana ayıklarım. İçindeki şeyi de açıyor. Ben niye açmadım bunu? Kızım tut anneciğim. Örtün abla. Evet ölçtü.
Etiketini ha, tamam. Etiketini göremedik galiba. Şöyle bırakalım. Bir daha başta alabilir miyiz? Tabii ki daha. Hemen alayım. Şöyle dolduralım. Yastık sığmadı. Neden acaba? Kızımız elinize tutun artık. Evet. Bu yastık sığdı. Uzun olduğu için olabilir aslında. Evet, haklısınız. Hemen kartımın önündeyim, bir dakika. İyi günler, yine bekleriz. Biz de yine geliriz. Tabii ki de çok güzel bir alışveriş yapıyorsunuz cidden. Yine bekleriz. Görüşürüz. Görüşürüz teminize. Çok sevindiğim ben şöyle uğurlayayım. Allah, elimde de bu kaldı zaten. Şöyle açayım size kapıyı. Buyurun. Ay, teşekkürler de davet ettiniz ama. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Like atmayı da. Tabii ki de. Yorum yapmayı ve paylaşmayı da. Evet arkadaşlar, ben de abone olup beğeneceğim. Cidden de abone olup beğenin. O kadar emek veriyoruz sizin için arkadaşlar. Hadi görüşürüz.